Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir video çekmeye karar verdim. Dedim ki içeriğim bitti. Yani daha var bu arada, bitmedi ama e, işte taslaklarım falan bitti. Ve ben de şöyle bir video çekmeye karar verdim içerik bulamadığım için. Size içerik fikirleri vereceğim. Yani video fikirleri vereceğim. Ee, ve böyle işte. Şimdi ilk video fikrimiz, ben çektik, kendi çektiklerimi bir kenara yazdım. Size kendi çektiğim birkaç fikirden vereceğim. Ve bence size bunları seveceksiniz. Hadi başlayalım. Birinci olarak challenge çekebilirsiniz. Challenge'lar hani arkadaşlarınızla herhangi bir şey yapıp işte cezasını falan şey, yaptı, şey yaparsınız. Böyle garip garip cezalar falan koyarsınız birbirinize, eğlenirsiniz. Bence güzel olur challenge. İkinci olarak hediye açma yapabilirsiniz. Yani böyle arkadaşlarınızdan hediye istersiniz. Bir videoda o hediyelerin hepsini açarsınız ve cidden çok güzel şeyler çıkıyor. Bence bunu deneyin. Üçüncü fikrimiz V I P olma. Tabi bu insandan insana değişebilir. Ee, dört, üç, üç, <laughs> söyleyemiyorum. Neyse. Dördüncü fikrimiz M S P'de edit yapma. Hani böyle. Neyse, anlayan aldı. Şimdi anlatmayayım tekrardan. Beşinci fikrimiz yüz tipi önerileri. Hani böyle e, ben daha önce bunu yapmıştım ama atmadım. Belki buna önce atmış olabilirim, bilmiyorum. Altıncı fikrimiz temaları değerlendirebilirsiniz. Yıllıkların temalarını değerlendirirsiniz. Veya sohbet odaları değerlendirirsiniz. Alışveriş temalarını değerlendirirsiniz. Bunların her, her, herhangilerini değerlendirebilirsiniz. Ee, yedinci şeyimiz hacker şakası. Arkadaşınıza farklı bir hesap açıp oradan hacker şakası yapabilirsiniz. Sekizinci fikrimiz hesap güzelleştirme arkadaşlar. Bunu e, insanlar size tabii güvenmiyorsa şey yapmayabilirsiniz. Sonra e, dokuzuncu fikrimiz benim şu anda yaptığım oldu. Benim şu anda yaptığım gibi video fikirleri söyleyebilirsiniz insanlara. Onuncu fikrimiz double alıp insanların hani şey vermelerini ve neyse işte anladınız siz, level up yapmayı falan öyle şeyleri çekebilirsiniz. On birinci fikrimiz sanırım onuncu fikirdi. Evet. On birinci fikrimiz alışveriş indirimi. Alışveriş indirimi alıp kendinize direkt piksel veya alabilirsiniz. On ikinci fikrimiz fame ve e, star coins kazanma yolları. Bunları yapabilirsiniz. Veya böyle hileler de yapabilirsiniz. On üçüncü fikrimiz hilelerde. On dördüncü fikrimiz şarkı sözleriyle troll. Arkadaşlarınızla böyle şeyler yapabilirsiniz.
on dördüncü fikrimiz M S P'deki oyuncu tipleri. Hem böyle sohbete gidip şu sohbette şöyle oyuncu tipleri var falan filan diye insanlarla konuşabilirsiniz. on beşinci ay on altı herhalde. Evet, on altıncı fikrimiz soru cevap yapabilirsiniz insanlarla. on yedinci fikrimiz komik videolar M S P versiyonunu yapabilirsiniz. Bunu arkadaşlarınızla falan yapabilirsiniz. Bu arada yirmi tane fikir var. Hepsini şey yapamadım. Bir dakika dur. Heh. on sekizinci fikrimiz çekiliş yapabilirsiniz. on dokuzuncu fikrimiz hesap kurtarma yolları adlı bir şey yapabilirsiniz. yirminci ve son fikrimiz de bir günü şöyle geçiyorum ya da bir günü bir gün aynı renk ya da bir günü işte kayo olmak falan, bir gün armut olmak. Böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, videomuz bitti. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.